Onu tiyatrolardan, sinema filmlerinden, dizilerden tanıyoruz. Gürgen Öz, Gerçeklere Gülmek konuşmasıyla alkışlarınız eşliğinde huzurunuza geliyor.
İyi akşamlar herkese. Çok güzel bir kalabalık var. Çok güzel bir yaz akşamı. Burada olmak harika. Aslında komşu sayılırız. Ben de Behramkale'deyim. Orada küçük bir köy evim var. Yazları sık sık oraya gidiyoruz. Haliyle Kuzey Ege'ye aşık bir insanım. Çok seviyorum. Yani burası da aslında otuz otuz beş dakikada gelinir ama yolda çok fazla e, hız sınırlaması ve trafik ışığı olduğu için elli beş dakikayı buluyor. O da çok bir şey değil. Yani komşu sayılıyoruz. Efendim, şimdi ben e, yeni kitabım için buradayım. İsmi Garip Bir Yer. Çünkü ülke o kadar garip bir hale geldi ki bunları eğer dile dökmezsem, kitap e, bir kurgu içerisinde kitaplaştırmazsam çıldıracağımı hissettim. Çünkü bu kadar gariplik içerisinde bir böyle hisseden ben olamam diye düşündüm. Biliyorum birçok insan da çok garip hissediyor kendisini. Artık bu anormalinin normalleşmesi hepimizi çok fazla geriyor, strese sokuyor. Ne yazık ki ülke çok değişik bir noktaya evrildi. Bu nedenle ben de Garip Bir Yer adlı bir kitap yazdım. Kendi yaşadığım, gözlemlediğim olaylardan yola çıkarak bir roman yazdım. Buradaki kurgu karakterler bu ülkenin insanları ve o hepimizin başına gelen olaylar onların da başına geliyor teker teker. Ve tabii biraz kara mizah şeklinde yazdım bunu. Çünkü zaten çok somurtkan bir ülke olduk. Her gün bir negatiflik, her gün moral bozan bir haber, bir olay, bir söylem.